Dedik ya bu hafta uzun sürecek. Daha doğrusu 2026 yoğun geçecek. Meysu'nun biliyorsunuz onaylı izahnamesi geldi. Tarihleri paylaştık. Katılım endeksi belli oldu. Bunların hepsini paylaştık. Hap bilgilerini paylaştık. Kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak. Bir de arkadaşlar çok sorulan bir şey var. Biliyorsunuz Arfbio'da bazı banka ve aracı kurumlar yoktu. O yüzdendir ki 508 bine kadar düşmüştü katılımcı sayısı. Şimdi Meysu'da hangi bankalar, hangi aracı kurumlar var? Bunları paylaşmak istiyorum. Önce şöyle bir hap bilgilerimize. Meysu kısa kodu ile 5-6-7 Ocak Pazartesi, Salı, Çarşamba günü talepler toplanacak. 7,5 TL fiyattan başvurular yapılacak. Ben sizlere kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur bunları paylaştım. Kendi katılımım olan 1000 TL'lik yedek akçemden bahsettim. 1000 TL yeter arkadaşlar ya. Meysu'ya katılım fazla olacak diye düşünüyorum. Şimdi hangi bankalar var, hangi aracı kurumlar var, hangileri yok. Bakın halkaarz.com sitesinde zaten başvuru yerleri paylaşılmış. Ben de full bilgileri de yine paylaşacağım. Tekrar bu konuya döneriz. Arkadaşlar bakın. A1 Kapital var, Acar, Ahlat, Ak Yatırım var. Bir kere bu baştan söyleyelim. Akbank var. Burası iyi. Alnus zaten konsorsiyum lideri. Aktif var, Bizim var, Burgan var, Bus var, Kolendi var, Denizbank var. Bakın büyükleri söylemeye çalışıyorum. Ekranı durdurup bakabilirsiniz. Destek yatırım var, Garanti var, güzel. Global menkul değerler var, Halk yatırım var, İCBC var, ING var, Investaz var, İş Bankası var. Ben İş Bankası'ndan başvuru yapıyorum biliyorsunuz. Kolay oluyor, rahat oluyor İş Bankası. Kuveyt Türk var, Maksa var, Meksa var, Osmanlı, Oyak var. Türkiye Finans Katılım Bankası var, QNB var, güzel. Şekerbank var. Yine Tera Yatırım Konsorsiyum lideri olarak görünüyor bakın burada da. Alnus'la beraber. Kim yokmuş? Yapı Kredi yok arkadaşlar ya. Yine mi? Yapı Kredi Menkul Değerler, Yapı Kredi Bankası yok. Evet, büyükler arasında olmayan tek bankamız Yapı Kredi yine Meysu'da ne yazık ki yok arkadaşlar. Diğer büyük bankalar, aracı kurumların hepsi var. Ya Yapı Kredi Bankası'ndan başvuru yapacaklar da en azından belki başka bankası vardır. Belki bir maaş hesabı vardır. Oradan da başvuru yapabilirler diye düşünüyorum. Şimdi tamam, önceki halka arzımızda talep toplamalarda işte Yapı Kredi yoktu, TEP yoktu, AK yoktu, Akbank yoktu. Bunlar yüzünden katılım az oldu. Şimdi Meysu'da Yapı Kredi'nin olmaması çok etkiler mi? Bakacağız. Umarız çok etkilemez. Ne diyelim? Meysu güzel bir şirket. Meysu'nun dağıtımı güzel olacak. Tavan serisi güzel olacak. En azından geçmişe dönük bir halka arz tavan beklentilerimiz karşılanacak diye düşünüyorum. Bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.